Herkese merhabalar, Severek Pişir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çayınız demlenene kadar çok pratik, hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz harika bir tarifim olan dereotlu kurabiye yapacağım. Zaten şu an görmüş olduğunuz gibi bahçemden böyle taze taze kopardığım dereotuyla yapacağım. Hadi hep beraber tarifimizi yapmaya başlayalım. Videomu mutlaka sonuna kadar tüm püf noktalarıyla izlemenizi tavsiye ediyorum. Daha iyi bir sonuç almanız için. 250 gram oda ısısında bekletmiş olduğum margarini derin bir kaseye alıyorum. Ardından yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurdu sulu kısmından kullandım. Sert kısmından değil de sulu kısmından kullanırsanız daha iyi bir sonuç alırsınız. 1 dolu tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 2 adet yumurta, tabi birinin sarısını ayırıyorum. Üzerine daha sonra kullanmak için. Daha sonra küçük küçük doğramış olduğum dereotunu ekleyip iyice karıştırıyorum. Margarin oda ısısında çok güzel bir şekilde beklediği için hemen çözülüyor. Malzemelerimi karıştırırken bir pakette kabartma tozu ekleyip 1-2 tur tekrar karıştırıyorum. Ve daha sonra azar azar un ekliyorum. Unu kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edelim. Un markasına ve cinsine göre değişkenlik gösterdiği için ben yaklaşık 6,5 su bardağı kadar un kullandığım için sizde daha farklı sonuçlar da gösterebilir. 5 su bardağı da kullanabilirsiniz. Belirttiğim gibi tamamen cinsine ve markasına göre değişkenlik gösterdiği için unu kontrollü bir şekilde ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Böyle yumuşak, kolay şekil alabilen bir hamur elde edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz toparlandı. Böyle yumuşacık bir hamur oluyor. Hamurumu yoğurdukça dereotunun kokusu etrafa yayılıyor ve muhteşem bir koku bırakıyor. Evet, şimdi şekillerini verelim. Ben sadece yuvarlayıp böyle pratik olsun diye yuvarlayıp bırakıyorum. İlk önce elimle yuvarlıyorum. Daha sonra hafif hafif bastırıp bırakıyorum. Bu kadar. Küçük küçük parçalar alıyorum. Elimle bastırıp bırakıyorum. Bu şekilde. Çok fazla vaktinizi almıyor ama tadını denedikten sonra göreceksiniz. Muhteşem oluyor.
Bütün kurabiyelerimi aynı şekilde yapıyorum. Küçük küçük parçalar alıp yuvarlıyorum. Evet, bütün kurabiyelerimi yaptım gördüğünüz gibi. Sondaki kurabiyelerimi biraz daha küçük yaptım. İstediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Daha küçük ya da daha büyük boyutlarda yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Bütün kurabiyelerimi tepsiye aldım. Şimdi yumurta sarısını bütün kurabiyelerimin üzerine süreceğim. Yumurta sarısının içine bir çay kaşığı kadar süt kullandım. Daha sıvı bir hale getirmek için. Ve üzerlerine sürüyorum. Bütün kurabiyelerin üzerine yumurta sarılarını sürmeye devam ediyorum. Yumurta sarılarını sürerken kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. Kanalımın büyümesi ve farklı tariflerimin gelmesi için desteğiniz benim için çok önemli. Kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede ilk paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Evet, bütün yumurta sarılarını sürdük. Üzerine çörek otu ve susam serpiyorum. Tabi tercihinize bağlı. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Ben böyle ayrı bir lezzet kattığı için kullanmayı tercih ettim. Bu kurabiye tarifimiz çok basittir. Ben yaklaşık yarım saatte kurabiyelerimi bitirdim ve o arada çayımı da demledim. Böyle çayın yanına mükemmel oldu. Zaten dereotu sevenlerin vazgeçmeyeceği bir tarif olacağından eminim. Bütün kurabiyelerimin üzerine çörek otu serptim. Şimdi 200 derece fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar fırına gönderiyorum. Evet, diğer kalan kurabiyelerimin üzerine de çörek otu ve susam serpiyorum. Onları da böyle çok güzel bir şekilde pişirmeye göndereceğim. Bütün kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Altı da üstü de nar gibi kızardı. Işıktan dolayı biraz rengi açık görünüyor. Fakat böyle tam kıvamında pişti. Muhteşem oldu. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde içi de pişmiş. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.